Azerbaycan'da bugün seçim heyecanı var. Parlamento seçimleri için sandıklar kuruldu. Azerbaycanlılar milletvekillerini seçmek için bugün yedinci defa sandık başına gitti. Oy verme işlemi yerel saatle saat sekizde başladı. Bu seçimler aslında Kasım ayında yapılacaktı ama öne çekildi ve Azerbaycan hızla seçime hazırlandı. Şimdi Laçın'a çevirelim hemen kameralarımızı. Haber Global Strateji ve Güvenlik Muhabiri Murat Karataş ve kameraman Varol Biçer seçimleri yakından izliyor. Murat, Bakü'deki, düzeltiyorum Laçın'daki bu atmosferi, seçim atmosferini senden rica edelim.
Evet, bir önceki yayınımızı yine Karabağ'da Şuşa'dan yapmıştık. Bu kez yine Karabağ'da Laçın'dayız. Laçın'da da oy verme işlemleri devam ediyor. Aslında sabah saatlerinde çok daha yoğundu. Şu dakikalar itibariyle artık e, neredeyse Laçın'daki seçmenlerin e, tamamının oylarını kullandığını söyleyebiliriz. Seçim görevlileri şu an hazırlar. Bakın bir e, Azerbaycanlı daha geldi. Önce kimliğini ibraz edecek. Kimliğini ibraz ettikten sonra e, numarası.
Devam edecek Azerbaycan'daki seçim heyecanını biz de elimizdeki notlardan biraz bahsedelim bu önemli seçime ilişkin. Azerbaycan'da bugün milletvekillerini seçecek Azerbaycanlılar yüz yirmi beş sandalye için dokuz yüz doksan aday yarışacak. Dönelim bir kez daha Murat'a, bulunduğu noktadaki son durumu dinlemeye devam edelim Murat.
E, seçimde dokuz yüz doksan aday yüz yirmi beş sandalye için kıyasıya e, mücadele ediyor. altı milyon dört yüz yirmi bir bin kayıtlı seçmenin oy kullanacağı seçime e, Cumhurbaşkanı Aliyev'in genel başkanı olduğu Yeni Azerbaycan Partisi dahil yirmi beş siyasi partinin adaylarıyla bağımsız e, adaylar katılıyor. Çok sayıda bağımsız adayın katıldığının da bir kez daha altını e, çizmiş olalım. E, seçimi yaklaşık yüz on iki bin yerli, altı yüz dört de yabancı gözlemci e, takip ediyor. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, Demokratik Kurumlar ve İnsan Hakları Bürosu, Agit Parlamenterler e, Asamblesi, Bağımsız Devletler Topluluğu, Türk Devletleri Teşkilatı, Türk Devletleri Parlamenter Asamblesi gibi uluslararası örgütlerin e, gözlemci heyetleri seçimi takip ediyor. Azerbaycan'daki seçimi izleyecek heyetler arasında, izleyen heyetler arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi heyeti de var. Evet, işgalden kurtarılan topraklar konusuna bir kez daha dönecek olursak, otuz yıldır aslında bu bölgede e, milletvekilliği seçimleri yapılamıyordu. E, topraklar işgalden kurtarıldıktan sonraki ilk e, meclis seçimi bu. Dolayısıyla buradaki heyecan, Karabağlıların heyecanı e, elbette bir başka. Şu an bulunduğumuz e, yer e, Laçın. Bir önceki yayınımızı e, Şuşa'dan yapmıştık. E, bunun yanı sıra Hankendi'de, Hocalı'da, Hocabent'te, Ağdere'de, Ağdam'da, Cebrail'de, Fuzuli'de, Zengilan'da, e, Gotu'da ve Kelbecer'de de bin fazla seçmen bugün oyunu kullanıyor ki kırk iki bin seçmen için elli iki sandık e, kurulmuş e, vaziyette. Evet, akşam saatlerine doğru artık yavaş yavaş sonuçların netleşeceği tahmin ediliyor. on dokuz itibariyle oy verme işlemi tamamlanacak. Onu da belirtmiş olalım ve e, kameraman Varol Biçer'le birlikte Laçın notlarımız böyle.
Murat Karataş aktardı Azerbaycan'daki bu parlamento seçimine ilişkin detayları. Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.